This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
Gündüzü gece, geceyi gündüz yaşamak normalin olmuştu ve seni çok yoruyordu. Ama kendini diğer insanlara göre daha az sıkıcı ve farklı hissediyordun. Bu da hoşuna gidiyordu.
Evet, normal insanlar gibi.
Normal insanlar gibi mi? Peki hoşuna gitti mi normal insanlar gibi davranmak?
Keldim. Anlayamazsınız. Donald Trump, Johnny Sins, Keloğlan, Yunus Yüce gerçekten kötü. Anlayamazsınız. O günler çok zordu hocam. Çok. Her şeyim vardı ama saçımın önleri yoktu. Tüm çekimlerde saçımı kapatmak için kafamın üstünün çekilmemesi için arkadaşlarla konuşuyordum. Bu ne kadar incitici bilir miydin hocam? Arabalarım, evlerim, milyonlarım vardı. Güzel bir nişanlım vardı. Ama saçımın önleri yoktu. O her bana sarılmaya çalıştığında, eli kafama çarptığında kendimi çok eksik hissederdim hocam. Aşırı bir eksiklik duygusu vardı ben. İşte o an Türkiye'ye gitmeye karar verdim. Ve dönüm noktam Türkiye oldu benim. 50 bin tane saç ektiler kafama. Belki 60. Şu an neler hissettiğimi anlatamıyorum belki ama orada kafama batan her iğnede ben uzaya bir roket gönderdim. Ve bunu başardım hocam. Evet, başardım. Artık devamlı roket atıyorum uzaya.